Ne yürüyüşümüz yürüyüştür, ne aşuramız aşuradır, ne matemimiz matemdir, ne gözyaşımız gözyaşıdır. Değerli müminler, ben ciddi olarak söylüyorum. Bu sorunun cevabı henüz verilebilmiş değil. Nasıl olur İmam Hüseyin'e bir damla gözyaşı dökme cennete götürür insanı ya? Nasıl olur? Mümkün mü böyle bir şey ya? Bunu idrak edebiliyor muyuz? E tabi ben inanıyorum, inanıyorum. İman etmişim, yüzde yakinim de var. Peygamber demiş bunu. Ama idrak edebiliyor muyum? Hayır. Henüz idrak edilebilmiş değil, bir damla gözyaşı insanı nasıl cennete götürür? Kim diyebilir ki ben bunu anladım diye, idrak ettim diye? Hüseyin'i kıyam anlaşılmadan anlaşılmayacak. Zuhur gerçekleşmediği zaman bu idrak edilemeyecek. İmam Sadık Aleyhisselam'da hadis de var. Buyuruyor ki gaybetin hakikati henüz idrak, idrak edilememiştir. Ancak Hazreti Mehdi zuhur ettiği zaman anlaşılacak gaybetin hakikati neymiş. İmam niye gaybetteymiş? İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın kıyamı idrak edilmediği müddetçe, İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın fedakarlığı anlaşılmadığı müddetçe, İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın Aşura'dan Erbeğini idrak edilmediği müddetçe Hazreti Mehdi zuhur etmeyecek. Hiç boşuna beklemesinler millet. Ümmet bunu beklemesin. Aşura'dan Erbeğine kırk gün var. Bu kırk gün niye kırk gün? Aşura'dan Erbeğine yani kemal süreci. Bir insan kırk yaşında aklı kemale ulaşıyor. kırk yıl. İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın kıyamı kırk günde ulaştı. Neden? Çünkü Hazreti Zeynep vardı. Çünkü öyle bir şahıs vardı ki bu kıyamı Aşura'dan Erbeğine kadar götürebilme feraseti, cesareti, yiğitliği vardı. Değerli müminler, dünyada daha görülmemiş, görülmemiş, ben bunu iddia ediyorum. Görülmemiştir ki bir insanın kardeşi ölsün, sabahı gün kalksın, feryat etsin, kahrolsun Amerika diyebilsin. Nerede var bu? Hazreti Zeynep on sekiz tane yarenini şehit veriyor, kalkıp diyor kahrolsun Yezid. Nerede var bu ya? Dün görülmüş mü? Bir kişi yarenini kaybettiğinde yataktan çıkamıyor. Ağlıyor, gözyaşı döküyor, oturuyor, ne namaz kılabiliyor, ne yemek yiyebiliyor, ne su içebiliyor. O müthiş bir şekilde bir hüzün içinde. Hazreti Zeynep ne güç bu? Ne kadar bir azametli bir şahsiyeti var Hazreti Zeynep'in. Kalkmış ayağa. Kufe'de, Ubeydullah'ın sarayında, Şam'da, Yezid'in sarayında. Dimdik ayağa kalkıyor ve ciddi bir şekilde de o azameti, yiğitliği gösteriyor. Kemale ulaştı. İşte kemale ulaştı budur. Kemal yani İmam Hüseyin'in hedefinin sonuca ulaşması kemaldir. Ulaştı mı? Evet, Hazreti Zeynep ulaştırdı. Ama neyi ulaştırdı? Mearifini ulaştırdı, mesajı ulaştırdı. Bu İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın kıyamının hakikati ne zaman tahakkuk bulacak dünyada? Dünyada tahakkuk bulacağı zaman da İmam-ı Zaman'ın dönemidir. İmam-ı Zaman zuhur ettiği zaman da kemale ulaşacak, tahakkuk bulacak, hakim olacak.